Efendim merhaba. Bugün güneş çizgisi hakkında konuşacağız. Bu kırmızı kalemle çizdiğim çizgi güneş parmağının altından başlar. Daha doğrusu bu sıfır yaş şurasıdır. Şuradan başlar avucun başlangıcından yukarıya doğru çıkar güneş parmağına doğru. Bu güneş çizgisidir. Ee, aynı zamanda güneş çizgisi bir zaman çizelgesi gibidir. Ee, işte sıfır yaş burasıdır. Ee, şu, şu kısım yirmi diyebiliriz. Şuralar otuz. Ee, kalp çizgisine değdiği noktalar kırk beş ve yukarısı. Şu şekilde ilerler. Ee, bu çizgi kişinin artistik yeteneği, e, fark edilme isteği başka insanlar tarafından, diğer kişilerden maddi ve manevi destek alma belirtileri bu çizgiler üzerinde göreceğiz. Eğer elinizde bir güneş çizgisi varsa, uzun veya kısa, bu çizgi sizin kurgulamış olduğunuz olaylar ve hayalleri hayata geçirerek mutlu olmanızı sağlar. Güzel bir çizgi değil mi? Ee, işte olanlar çok şanslı. Çok ayrıntılı anlatacağız güneş çizgisini. Fark edilme çizgisidir. Eğer elimizde güneş çizgimiz var ama e, hayat ve akıl çizgimiz e, deforme olmuş, iyi değil, çok ince. E, bunun yokluğunu size hissettirmez. E, olabilecek sorunları çözmenize yardımcı olur, sorunsuz bir şekilde. Yine de başarılı olmanızı sağlar eğer böyle uzun güzel bir güneş çizginiz var ise. Tabii kısa olması demek, anlattığım duruma göre hayat ve akıl çizgisi eğer biraz deforme ise ilerleyen yaşlardan sonra normalleşme süreci başlayacak sizin için. Ama güneş çizgisi bunların iyileşmesi için sizin için bir fırsattır. İyi bir güneş çizgisi koyu renkte, yani ince bir çizgi değildir, koyudur, derin bir çizgidir. Erken yaşlarda başlayandır ve güneş tepesiyle desteklenendir. Yukarıya doğru yüksek bir güneş tepesiyle mükemmel çalışan bir hattır sizin için, bir kanaldır. Evet, diyelim ki elimizde böyle bir güneş çizgisi var ve akıl çizgimiz de aşağı doğru eğimli, yani ay tepesine doğru dönmüş bir, aşağı doğru evrilmiş bir akıl çizgisi. Bunun anlamı ay tepesi seyahatler dışında kişinin yaratıcılık yeteneği ve hayal gücünü belirler. Yüksek bir ay tepesi, onun üzerine gelen bir akıl çizgisi bu kişinin çok yetenekli bir şeyi sıfırdan üretmek, yani yaratıcılık dediğim. Ee, mesela yoktan var edilen bir hikaye gibi, bir roman gibi ee, öyle bir çizgidir bu. Kişiye çok güzel yetenekler verir, hayal gücüyle ilgili vizyon görmesini sağlar. Ve bu çizgiyle beraber desteklendiği zaman şu akıl çizgisi E, harikadır. Böyle bir durumda bu kişi iyi bir yazar olabilir, iyi bir e, ressam, heykeltıraş, marangoz, dekorasyoncu deriz ya Anadolu'da. Sanatkar kişi, sanatkar insan. Ellerinde böyle çizgiler mevcuttur onların. Akıl çizgileri buraya kadar gelir. Az önce dediğimiz gibi bu kişi yaratıcı, yoktan var eden kişi demiştik ya. Eğer akıl çizgisinden ayrıyeten şöyle yukarıya doğru çıkan bir çatal çizgi varsa, akıl çizgisi ne kadar yukarıya doğru giderse bu kişi o kadar pratik kişiye doğru dönüşür. Akıl çizgisi zihnimizi nasıl kontrol ettiğimizi, olayları nasıl göğüslediğimizi ve yaratıcılık yeteneğimizi gösterir. Yani bu kişinin e, hayal gücüyle oluşturduğu, diyelim yazdığı kitabı pratiğe döküp yazıp satıp pazarlaması anlamına gelir. E, bir de yanında destekleyici böyle bir güneş çizgisi varsa alın size ünlü bir yazarın el çizgileri diyebilirim. Veyahut da ünlü bir ressam, ünlü bir mimar. Bu çizgiler ile beraber parmağı da konik şeklinde ise şöyle. Evet, ne kadar konik çizdim bilmiyorum ama. Evet, konik bir parmak. Tam bir yazar parmağı. Ayrıca şu e, küçük parmağı, e, yüzük parmağının ilk boğumu var ya, şu çizgi. Onu da geçerse şöyle şuralara kadar. Yani tuttuğunu koparan iyi bir yazar olabilir bu kişiler. Şimdi tam tersi bir örnek vermek istiyorum. Daha çok pratik bir kişiden örnek vereceğim. Yine elinde güneş çizgisi olan pratik zekalı birisi. Şöyle akıl çizgisi düz gelir. Diyelim ay tepesi fazla oluşmamış. Aşağı doğru basık. Elinde şöyle bir Merkür sağlık çizgisi var. Parmakları da köşeli ise bu kişi tam bir ticaret adamıdır. Ve bu güneş çizgisi bu kişiye e, isim yapmasını sağlar ama onun pratik zekası sayesinde. Eğer diyelim akıl çizgisi şu en son bölümlerde çatallaşıyor. Bu kişi çok pratik, gördüğünü yapabilen bir yeteneğe sahip. Yani bu çatallar genelde yazar, sözel kişilerdir. Güzel yazı yazma yeteneği olan kişilerdir. Böyle bir akıl çizgisi de bu kişiyi yine ünlü bir yazar yapabilir. Ee, güneş çizgisiyle beraber tabii ki.
Ee, ama daha çok gördüğünü yazan, anladın mı? Üzerine fazla katmaktan öte işte o şeyin pratik olarak yayılmasını sağlayan kişi diyebiliriz. Diyelim elinizde güneş çizgisi var ama kader çizginiz yok. Kader çizginiz neydi? Buradan başlayan Satürn'e giden çizgi. Eğer bu çizgi yok, bu varsa bunun anlamı başka bir kanala gireceksiniz. Aslında bu durum alışılmışın dışıdır biraz. Başarı genelde kader çizgisiyle gelir. Ama kader çizgisi yok. Güzel bir güneş çizgisi var. Gerçekten bu kişi değişik olaylarla hakkında söz edilir ve başarılı olur. Vardır yani dünyada birçok insan bu şekilde. Türkiye'de de. Evet, soru. Elinde güneş çizgisi olan birini eline bakmadan nasıl anlayabiliriz? Bu kişiler genelde çok mutlu, yardımsever, çekici, magnetik özelliği olan, alımlı deriz ya işte, alımlı bir bayan veya da çekici bir erkek, karizmatik birisi. Çok güler yüzlü kişilerdir. Onların elinde mutlaka güneş çizgisi vardır. Evet, şimdi gelelim diğer noktaya. Güneş çizgisi gibi gözüken ama güneş çizgisi olmayan çizgilere. Bunlar kader çizgisinden başlayabilir şu şekilde. Diyelim buradan başladı. Şöyle bir çizgi geldi. Tam şu noktada doğan bir çizgi, kader çizgisinden doğan bir çizgi buraya geldi. Veyahut da hayat çizgisinden doğan bir çizgi güneş çizgisine geldi. Ve bunun anlamı, diyelim kader çizgisinden gelen kişi kariyerinde ilerlerken bir anda isim yapıp kariyerini güçlendirmesi, hatta ve hatta kader çizgisi burada kalınlaşıyorsa noktadan sonra şu şekilde doğduktan sonra kalın, normal giden bir kader çizgisi yoğunlaşıyor ve kalınlaşıyorsa, bu çizgi de böyle geliyorsa müthiş yani, müthiş. <laughs> Diyecek bir şey bulamıyorum. Bunun tam tersi de e, hayat çizgisinde olabilir. Şöyle hayat çizgisi normal seyrinde giderken bu birleşme noktasından böyle bir güneş çizgisi, sonra kalınlaşan bir hayat çizgisi. Burası sıfır. Burası da sıfır. Yani diyelim burası otuz yaş diyebiliriz buna. Bu da elli. Yani buradan başlarsa daha erken. O kısımları anladınız zaten. Bunlar güneş çizgisi değildir, başarı çizgisidir ve çok iyidir. Bir kişinin isim yapması, ünlü olması anlamına gelir. Umarım sizin elinizde vardır. Eğer hayat çizgisinde böyle bir kalınlaşma var ise, hayat çizgisi neydi? Hayat standartları, yaşam kaliteniz müthiş bir artış. Resmen bütün oklar yukarıya sizin için.
Müthiş bir yaşantıya giriyorsunuz bu çizgiyle. Şimdi size ekstrem bir örnek vereceğim. Bilim adamı çizgileri, araştırmacı çizgileri. Diyeceksiniz ya biz bu saatten sonra mı bilim adamı olacağız falan filan ama siz olmazsınız, çocuğunuzun elinde olabilir bu çizgiler. Ona göre yönlendirirsiniz. Şimdi bilim adamı pratik akıl çizgisi demiştik ya, düz gelen. Düz bir pratik akıl çizgisi. Çünkü bilim adamı hayalci olamaz. Gerçeklere dayandırır değil mi bütün olayları? Akıl çizgileri çok uzundur. Araştırmacı ve bilim adamlarının. Avucunu baştan sona gider. Sonuna kadar dümdüz, düz bir çizgi. Hatta dönme de yapabilir bunlar. Bu ne kadar dönerse o kişi o kadar maddi varlık elde eder. Yukarıya doğru. Aynı zamanda tamamıyla pratiğe dayalı. Şöyle bir güneş çizgisi. Şöyle küçük iletişim çizgileri. Şurada da çizgileri vardır onların. Bu araştırmacı bilim adamı çizgisidir. Yani bu verdiğim örnekler kanıtlanmış şeyler. Yani kitaplarda yazılmış, örnek eller alınmış güzel bir güneş çizgisi. Şu e, paralel çizgiler ve şurada. Bu kişi bilim adamıdır. Belki bu bilgi çok yardımcı olabilir size. Belki bilim adamısınız, haberiniz yok. Yani bence değerlendirin. Evet, şimdi e, güzel bir çizgiden bahsedeceğim. Evlilik çizgisi. Daha önceki videolarda demiştik ya, şuradan başlıyor. Şöyle güneş çizgisine katılıyorsa, yukarıya doğru dönüp güneş çizgisi, çizgisine değiyorsa bu kişi e, çok zengin biriyle evlenecektir, bay veya bayan, ve isim yapacaktır aynı zamanda. Özellikle bu çizgi daha da kalınlaşıyorsa birleştikten sonra yukarıya doğru e, güneş çizgisi, bu kişi isim yapacaktır. Ama tam tersi ise, yani aşağı dönüyorsa, güneş çizgisine değiyorsa tam tersi, bu kişi de evliliğinde hayal kırıklığı yaşayacaktır. E, hatta kalp çizgisine değiyorsa daha da kötüdür, ayrılıktır. Bu çizgi de olumsuzdur. Diyelim ki evlilik çizgisi aşağı doğru evriliyor ama kalp çizgisine değmiyor, sadece yönü aşağı doğru. Bunun anlamı da e, çiftlerden biri. Bu kişi veyahut da karşısındaki kişinin dominant olduğu, e, çok fazla fikir ayrılıklarının olduğu, sürekli kavga eden çiftler gibi düşünebiliriz. Ama maddi varlıkları iyi olur bu kişilerin genelde. Eğer güneş çizgisine değiyorsa. Bu çizginin anlamı budur. Eğer güneş çizginizin yanında paralel güneş çizgileri var ise birden çok, şu şekilde. Bu birden çok ilgi alanınızın olması ve yeteneğinizin olması, aynı zamanda size maddi ve manevi destek veren kişiler de olabilir bu yan çizgiler.
Eğer Jüpiter tepesinde de şöyle yan yana çizgiler varsa bu kişisel yeteneklerinizi hayata geçirip başarılı olacaksınız anlamına gelir. Diğer bir anlamı, diyelim Jüpiter tepesinde bu çizgiler yok. Sadece böyle bir e, paralel çizgiler var. Bu da e, gerçek olan yaratıcılık yeteneğinizin koruma altında olduğu anlamına gelir diğer paralel çizgilerde. Bu bir diğer anlamıdır. Evet, bugün çok önemli bir çizgi olan güneş çizgisi hakkında konuştuk. Neydi? Çizgimiz e, bizim fark edilme özelliğimiz, fark edilme isteğimiz ve tanınmamız genel hatlarıyla. E, ve bunların arasındaki farkları konuştuk. İki türünü ele aldık. Yaratıcı tip ve pratik tip. Unutmayalım ki güneş çizgisi her zaman kalp çizgisi, hayat çizgisi, akıl çizgisi, kader çizgisi, bu çizgilerden faydalanan bir çizgidir. Ay tepesinden faydalanan bir çizgidir. Umarım ilginizi çekmiştir. Güneş çizgisi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.